Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlere çok enteresan iki tane göz yanılsaması, o da göz yanılsaması diye herhalde öyle oldu.
Bu sefer böyle yaptım. Evet.
İki tane çok enteresan göz yanılsamamız var. Hiç vakit kaybetmeden hemen ilk ile başlayalım.
Başlayalım. İlk illüzyonumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir e, satranç tahtası mı diyeyim ne diyeyim bir tahta var aslında.
Yani.
Ortası kesilmiş ve üç tane bilye var. Bayağı zamandır biz bilye zaten oynamıyorduk. Bu bilyelerin arasında da basamak var. Yani burada bir basamak, aşağı iniyorsun bilye, basamak, bir tane daha bilye.
Evet, şöyle bir.
E, bu bilyeler aslında en yükseği bu gibi gözüküyor değil mi?
Evet, yükseklikleri farklıymış gibi.
Evet, gözüküyor.
Sanki bu da en altta.
Mış gibi gözüküyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Hadi hemen şu bilyeyi şu basamaktan aşağı doğru böyle indirmeye çalışayım şöyle.
Düşmesi lazımdı aslında burada ama düşmedi.
Evet, düşmesi lazımdı ama düşmüyor. Niye?
Peki şuna bakalım, bu nasıl bir tepki verecek?
Onun da çıkması lazım.
Evet, tık diye aslında yer çekimine aykırı bir hareket yaptı.
Evet.
Yani.
Evet, bu niye böyle peki?
Çünkü bu aslında bizim yine bakış açısını kullandığımız bir göz yanılsaması.
Göz yanılsaması.
Şöyle çevirdiğimde görüyorsunuz arkadaşlar. İyice algımız bozuluyor. Bu aslında bir A dört kağıt.
Kağıt.
Şöyle bir göstereyim ben onu da. Gördüğünüz gibi tek boyutlu düz bir zemin.
Evet, bir basamak yok, herhangi bir şey yok. Şu şekilde.
Evet.
Evet, tekrar
Ama şöyle yaptığımızda bunu şu şekilde doğru bakış açısıyla baktığımızda üç boyutlu oluyor.
basamaklı bir hale geliyor.
Enteresan.
Bence de öyle.
Bu gördüğünüz göz yanılsamasında da arkadaşlar yine bir öncekiyle aynı prensip, aynı teknik kullanılmış.
Çok benziyor zaten ikisi de.
Evet, çok benziyor. Biraz daha başka bir açı kullanılmış bunda. Şu anda görüyorsunuz. Şurada bir merdiven var, basamaklar var. Basamakta iki tane bilye var. Bilye mi diyeyim, misket mi diyeyim, ne diyeyim, cilli diyeyim.
Ne istersen de abi.
Cilli var. <laughs> Biz cilli derdik küçükken. Merdiven şu şekilde aşağıya doğru iniyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar önce ben bu bilyeleri, cillileri alıyorum. Bir bakış açımızı değiştirelim. Tam doksan derece bir dönelim. Şimdi dikkatli olun. Az önce bu merdiven bu şekilde aşağı iniyordu. Şimdi bu merdiven şu şekilde yukarı çıkıyor. Görüyorsunuz. Yine basamağa koydum. Siyahtaydı, beyaza aldım. Şöyle yapayım. Bir tane de şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi bakış açısını doksan derece değiştirdiğimizde gördüğümüz görselin açısı da değişti.
Çok enteresan gerçekten ya.
Evet, oldukça eğlenceli bir göz yanılsaması bu da.
Arkadaşlar size toplamda iki tane göz yanılsaması gösterdik. Bunları siz de bu şekilde kesip aşağı zaten linkleri var. Hatta siyah bir zemine koyarsanız daha da güzel gözüküyor. Biz öyle yaptık.
Evet, böyle telefonunuzla, kameranızla güzel birazcık oynarsanız doğru yeri zaten bulacaksınız.
Evet.
Çok basit ikisinin de açısı.
O zaman hemen on metreden puan verelim.
Ben orta oha veriyorum.
Orta oha veriyorsun.
Evet, orta oha veriyorum.
Orta oha verelim gitti o zaman. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak bu tatlının ismi ne adlı interaktif videomuzu bulabilirsiniz. Bakalım tatları ne kadar tanıyorsunuz. Tanıyor musun?
Ya biraz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.